Hey gıt gıt, bizi dev bir labirentin içine bıraktılar. Hadi kurtulalım gıt gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gördüğünüz üzere dev labirentteyiz. Bak bunlar da geçmeye çalışıyorlar bölüm. Ama labirent sadece labirent değil. Labirentte bizi kovalayan kişiler var. Çıkmamızı istemeyen şeyler var.
Ee, buradan, buradan çıkış yok.
Çıkmaz sokak. Ben de buradayım bak, görüyor musun?
Bak kayboldu.
Kaybolmadım ya, labirent şuradan başladık zaten.
Hayır, şurada biri kayboldu.
Daha ne kadar kaybolalım.
Böyle puf diye ortadan kayboldu.
Ha, oyundan çıkmıştır. Canlar labirenti böyle keşfetmeye çalışacağız. İlk çıkınca sağa ve sola girmeyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ilk soldan gidiyorum.
Boş. Bura ne?
Güzel.
Yanıyoruz mu bunlara basıyor?
Buradan bir şeyler çıkabilir, zıplayalım.
Ay kardeş.
Şu an ben hatırlamıyorum nereden geldiğimi. <laughs> Buraya yanlışmış.
Bura değil. Geri dön.
İlk soldan gitmeyeceğiz. Ya ilk solun devamından gitmeyeceğiz canlar.
Sen oranın sağından gidelim.
Güzel. Aa bak bu şu şurada karakter var ya, o bizim oynamamızı istemiyor. Şu bizi çıkarıyor buradan. Tamam, sağ tarafa gidelim.
Ya sen... Aa dur. Dur yanma.
Güzel güzel. Aa burada değilmiş. Sağa sola gitmiyorsun.
Buranın çıkışı yok kardeş.
Başlayınca dümdüz gidiyorsun. Bak bunlara falan yakalanmaman gerekiyor. Güzel canlar, başlayınca dümdüz gidip sola döndük. Taktik yapmamız lazım. Aa bura nereye gidiyor?
Ee, buradan da çıkıyorsun. Ne yaptık? Dalma batmaz olur.
Aa, aynı yer ya. Biraz önce geçtiğimiz yer burası. Aynen, dalma batma zonuymuş burası.
<laughs>
Peki buranın devamı var mı? Bir dakika, buraya girdik. Şu an arka tarafına gidiyoruz solun.
Buradan geçmemiş miydik?
Hayır.
Şu şeyin üstünden
Aa güvenli bölge. Evet, bu tarafa gidiyor.
yanlış yerden geliyor. Geldiğin yönden gitmiyorsun orada.
Yo, bence orası ikinci yer. Bak güvenli bölge derken ikinci yere mi geçtim acaba? Şaka mı bu?
Buldun mu yani?
Yo, başa gidiyor. Bak geriye gidiyor karakterim.
E geriye gidiyorsun işte ben. Ya söylüyorum sana, neden beni dinlemiyorsun?
Tamam güzel, şuradan sola çıkmıştık. O ne? Aa! Dur olmuş.
Ya korkutuyorsun insanı.
Vay böyle gidiyorlar canlar. Ben bir kalabalığı takip ediyorum. Kalabalık böyle koşuyorsa vardır bir bildikleri diye düşünüyorum.
Bak ilerliyorsun orada, gördün mü?
Aynen, bu kalabalık böyle koşuyor. Bak kalabalığı takip edelim.
Koş koş koşuyor bunlar.
Şu yüz yazan yere geldiğimiz zaman da birinci parkuru tamamlamış olacağız, birinci yere. Süper süper canlar. Aa, kalabalık biliyor mu yolu?
Ya işte demek ki sürü psikolojisi. Giden gidenin arkasına.
Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı yaklaşıyoruz biliyor musun? Bence bu turist rehberliği yapıyor. Gelin gelin arkadaşlar. Aa bura nereye geldik mi?
Ee, bu ne?
Buraya mı basacağım?
Hayır.
Ben böyle basacağım buraya. Ay basmayacakmışım.
Hayır yavaşladın.
Bence buradan gidiyor. Dur bu taraf. Herkes şimdi buraya gidiyor.
Ama orada kim var? Yakalarlar seni.
Allah o yakalıyor herkesi, ben kaçtım. İnşallah doğru yerden gidiyoruz. Yanlış mı? Yanlış.
Hayır geri dön. Hayır. Hayır. Kaç. Kaç.
Allah benim peşimde, bu benim peşimde, bu benim peşimde.
Kaç.
Siz biliyor musunuz yolu? Sanki geriye gidiyor gibiyiz.
Geri düşüyorsun.
Sanki geriye gidiyor gibiyiz.
Kaç.
Bu tarafa, bu tarafa, şuradan gidiyor.
Kaç şuradan şuradan. Şuradan şuradan şuradan.
Ama ilk bölümü tamamladık herhalde canlar. Sanki burada geri gibi.
Hayır yine geriye düşüyorsun arkandan.
Bura geri gibi ya. Bura geri mi? Yo, ilk defa. Buraya ilk defa geliyor gibi.
Ama arkanda.
Geriye gidiyormuş.
Arkanda. Ya. Ya.
Tam şu an ikinci bölgeden başlamam lazım diyordum. İkinci bölgeyi bulamamış.
Dostum sen bizim buradan çıkmamıza izin vermeyecek misin?
Hayır vermiyor işte.
Bak tam yolu biliyorum artık canlar. İlk yolu biliyorum. Dümdüz gittim buradan. Tamam, buradan geçeceğim ben.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Sonra böyle dümdüz gideceğim.
Aynen şurayı görmüştük sanki.
Aa bura böyle de, öyle miydi? Öyleydi.
Böyleydi böyleydi. Git git git. Buradan devam.
Burası sanki böyle değil ya.
Böyleydi yürü ya.
Öyle miydi?
Ben böyle diyorum yürü artık. Yanlış yer.
Belki de yanlış yer değil, doğru yer.
Nasıl doğru yer? Yanlış yer işte git geri.
Yo, yanlış yer sanırım.
<laughs>
Labirent çok karışıktı ama buraya geliyorlar ya.
Benim hislerime güvenmek zorundasın. Şuradan çık.
Buradan gitmedim daha önce.
Ya geri gidiyorsun işte. Öbür taraftan çık.
Geri gidiyor gibi değilim. İleriye gidiyor gibi.
Ay geri git.
Bak buraları görmedim daha önce. Kapatmayın. Kapıları kapatmayın. Açın. Aa! Yo, duvar hareket et.
Giremedin ya. Ettir. Ettir. Hı.
Tamam.
Ee.
Sanırım buradan gideceğim. Çok emin de geriye gidiyor gibiyim ama şu an.
Evet. Başladığın noktaya geri dönüyorsun. Para.
Para buldum. Para buldum benimdir.
<laughs> Para veren para bulsun. Ay çok kötü ya. Geldiğin yere açtın kapıları. Aa bir şey bulduk.
Hayır. Buldum yolu. Bura mı?
O ne?
Ne oldu?
Ee, seni buraya attı.
Doğru yol mu? İlk defa böyle bir yere geldim. Ya canlar oyun bayağı karışıkmış.
Ha, çıkamayacaksın.
Onu ye, onu ye, beni ye be!
Çıkamayacak.
Nereden başladım? Baştan başladım. İkinci olay hiç geçememiş. Şimdi böyle dümdüz gidiyoruz canlar. Burayı çözdüm.
Benim dediğim hiç dinlemiyor.
Hayır bak böyle dümdüz gidiyoruz. Tam burayı hatırlıyorum. İlerlediğimiz. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de bu karakterle uğraşıyoruz. Sonra sağa dönüp buradan da dümdüz gidiyoruz.
Hadi. Bakalım bulabilecek.
Bulacağım bulacağım merak etme.
Merak ediyorum.
Güzel, buralardan atladık. Buradan da dümdüz gideceğiz. Onu ye, onu ye. Beni hiç bırak. Aa çok güzel.
Koştuğun yerde kal.
Süper, ben yaklaştım aslında ya. Buradan sonrası oraya gitmesi lazım. İkinci haritaya ben niye giremiyorum?
Belki de yanlış yerde.
Arkamda ya.
<gasps> Bu seni yiyecek.
Allah nasıl kaçtım gördün mü?
Evet.
Demek ki burası.
Aa gidiyorsun. Çok ilerledin.
Burası mı? Burası.
Kardeş bak burada arkanda biri var. Kardeş.
Hala arkamda ya.
Senin gittiğini biliyor ve istemiyor bunu. <gasps> Sen çarptırıyor biliyor musun?
Allah. <laughs> Keşke burası değil, burası değil. Şurayı deneyelim. Ya ben ikinci tarafı ge ge geçmem lazım aslında. Buraya geldim yer mi?
Geri. Bak çok yanlış yere gidiyor.
Bayağı arkamda geziyorsun sen ya. Aa güvenli bölge geçtim. Geçtim mi?
Nasıl geçti?
Yo.
Ay buraya gelmiyor sadece. Neyi geçti?
Şaka yap.
<laughs> Sen bizi görmedin, biz seni görmedik kardeş. Aa gitmemiş. Geliyor.
Ya sen benim peşimde gezeceksin ya anlaşılan. Gel gel birlikte arayalım gel.
Bu taraf değil.
Evet. Evet o taraf işte ya. Evet.
Yine baştan başladık ya. Çok yaklaştık canlar, bulacağız. Videonun sonuna kadar bence bulacağız. Bak böyle dümdüz gidiyorum, tamam mı?
Senin ahvalini hiç beğenmedim dostum.
Böyle dümdüz gidiyorum. Buraya döndükten sonra da sağ tarafa dümdüz gideceğim. Ateşli yol görmem lazım. Bak dümdüz burası ateşli yol. Şuraya hareket ettiklerinde bozuyorlar.
Ciron.
Duvar hareket ettirip tekrar dümdüz burayı açmam lazım. Burası güzel.
Hey Ciron.
İleriye kimse geçemiyor ya. İleri çok karışık olsa gerek.
Devamı gel. İnsanlar bulamıyordu.
Ya bak buraya kadar buluyorum aslında. Buradan sonrası karışık. Buradan tamam, tek gideceğim yer burası. Tamam, şuraya bir döneyim.
Ay arkamızda kim var? Kardeş sen kim?
Burası kapalı. Tamam, buradan buraya dönmeyeceğim, anladım. Sola dönmeyeceğim. Devam edeceğim.
Nereye çıktın?
Buradan buraya dönmedim hiç. Buraya döneyim. Döndüm, boş. Canlar bayağı böyle oralarda geziyoruz. Burada bir yerde ikinci bölge olması lazım. Bu tarafı deneyeceğim. Bu tarafı hiç denemedim.
Hiç mi?
Hiç denemedim.
Hiç. Buraya hiç gelmediğini mi iddia ediyorsun?
Aa, aa, aa. Geçtim. Geçtim. Çok iyi.
Bravo.
Çok iyi.
Oo, kesiyor.
Çok iyi. Hızlanma almış biri. Süper canlar. Burada birileri var. Güvenlik kameralarla da bizi izliyorlar. Bu ne? He, gelince gizlenebiliyormuşuz. Süper.
He,
Aynen. Taktiği çözüyoruz canlar yavaş yavaş. Süperiz, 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 süper ilerledik. İkinci.
burada var mı? Bir şıpırtı geliyor.
Valla şu an hiç ilerleyemiyorum sanki.
Bir şıpırtı geliyor.
Çırpıntı mı?
Şıpırtı.
Hah, güzel.
Paraları da al ya. Bir şey alır. Buradan çıkamıyor muyuz en yukarıya?
Bura bence izin vermez.
Nasıl labirent? Tepesine çıkabilirdik. Geri düşüyorsun ya.
Güzel, güzel, güzel. Şu an nerede geziyorum? Bir anda herhalde üçüncüye falan gideceğim. Çünkü bayağıdır geziyorum. Aynı yere mi geldim acaba?
Bak başkaları gitti ya. Öndeler. Aa, sen de öne gidiyorsun.
Nasıl öndeler? Ben de öne geçmeye başladım. Bir dakika, yavaş yavaş gidiyoruz.
Evet.
Buraya daha önce gelmedim canlar. Bölgede üçüncü bölgeye.
Sanki geri gidiyor. Geri gidiyorsun. Sanki ileri gidiyorsun. Bence buradan dimdirek...
Uzaklaşmayla alakası. Allah, ne oldu?
O neydi? <gasps>
Anam! Örümcek! Örümcek!
Ay, ay yandın mı? Yanıyor musun?
Bana gelmiyor, bana gelmiyor. Süper süper. Sanki bu taraf. Şu an birinciyim.
Demek ki. Evet.
Ben geçebilir miyim diye soruyorum da.
Çıkamıyor.
Şu an geçmediler ya.
Ya onlar geçti. Nasıl geçti? Kim geçti ya?
Labirentin içinde olduğumuz için doğru yolu bulan geçecek.
Tamam. Doğru yolu kim gösteriyor da? Yanacağım.
Güzel, bir tane örümcek varsa o geride kaldı.
Heh.
Bak bu bu. Burası yanlışmış demek ki. Doğru muymuş?
Kardeş sen niye kayboldun ya?
Bak birlikte hareket edelim.
Onun gittiği yere kadar gidelim. O biliyor bence. Kardeş.
Yani çok emin. Aa, aa bayağı ilerledik.
Adın neydi? Jet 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 diye bir şey.
Bayağı ilerledik canlar. Bununla birlikte gidelim. Belki bu da biliyordur.
Bu kardeş biliyor bu işi. Nereye çıkar?
Sen bizi kandırıyor musun?
Sen mi biliyorsun, ben mi biliyorum? Ben mi biliyorum, sen mi biliyorsun? Sen beni takip ediyor gibisin az.
Sen biliyorsan sen götür.
Ben biliyorsam ben götürürüm.
Hazine nerede?
Değilmiş. Geri, güvenli bölgeymiş. Parayı alalım, gel. Gel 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 birlikte birlikte gel.
Geri düş.
Süper ilerledik canlar. Geri düşebiliriz ama burada bir yerde de. Orada bir yerde miydi? Ben mi fark etmedim? Niye gelmiyor?
Gelmiyor bak, gelmiyor. Gitsene, takip etsene kardeş.
Gelsene dostum, gelsene gelsene gel.
Bizi neden korkutuyorsun? Gelsene şuraya, örümcek ağlarını bırakmış falan.
Bence buradan gidecek miydik ya? Buradan çıktı değil mi o?
Öyle mi? Evet. Geldiğimiz yer.
Bak şuraya yakın olduğumuz için bence buradan gitmem gerekiyor. Oraya yakındık çünkü. Burası değil.
<laughs> Bir para daha bulduk, evet.
Ama oraya girmeyecekmişiz. Dalma bak.
Hayır. İçine gir. İçine gir.
Allah! Arkamda, tam arkamda devasa bir örümcek var. Yiyecek beni kıtı kıtı.
Vallahi yiyecek gıda gıda.
Oğlum sen kendi ağına yakalansana.
Ya geliyor.
Çok güvenli bölge geçtim geçtim geçtim. İkinciye geçtim. Geliyor ama arkamdan onu ye.
Çok güzel.
Onu ye, nerede o ye? Ne oldu nane?
Ha giremiyor ki. Nani, nani.
Nane?
Giremiyor ki.
Nane?
Yiye yiyecek.
Yiyemiyorsun. Yedim. Ha buradayım yine. Ne oldu?
O da kapıda yedi. Ne oldu?
Sana beleş ekmek.
Ya var ya.
<laughs> Canlar ikinciyi bile bitirdik. Üçüncüsü gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.